Herkese merhabalar arkadaşlar.
Merhaba kızlar. Bugün bir tanıtım yapacaksınız. Kim uyuyor? Huggy Wuggy değil bu. Ney bu Sıla?
Aa, Kissy Missy.
Kissy Missy'ymiş.
Arkadaşlar Kissy Missy aldık. Buralarda da cırt cırt var.
Evet.
Ne diğer derseniz.
Evet, bakın böyle.
Cırt cırt. Böyle kafanıza takıyorsunuz. Ondan sonra böyle yapıştırıyorsunuz ve oldu. Böyle gezdiriyorsunuz. Hem mesela otobüstesiniz ya, eğer yastığınız yoksa böyle yatabiliyorsunuz. Hem soğuksa da kışsa böyle boynunuzu ısıtıyor.
Atkı gibi oluyor. Isıtıyormuş.
Evet.
Bakayım seninkine.
Bakın böyle.
Merhaba. Otobüste yastık yok. Bu yere koyuyoruz böyle.
Yastık gibi oluyor. Peki bu şeylere kisimis neydi bunların adı?
Kissy Missy.
Kisivisilere niye çorap giydirdiniz?
Ben babaannemden aldım getirdim giydirdim bebek çorabı.
Sen niye çorap giydirdin Umay?
Üşümesin diye.
Aa, Umay bir de yer yapmış kendisine, yastık falan yapmış şapkasından sallıyor uyuyormuş.
Aa!
Ama gerçekten bu korkunçmuş gibi. Siz bunun neresini seviyorsunuz?
Bir şey.
Bana korkunç geliyor gerçekten.
Anne. Anne. Evet. Anne bir şey söyleyeceğim. Bak bu da çarşafı.
Evet, çarşafı olmazsa olmaz zaten. Aslacığım. Sıla aslında bunu kendisine almış bugün. Umay'a da bunu hediye almış.
Hı hı. Ben de Sıla'ya hediye aldım.
Evet çünkü evet o da bana kalem aldı.
Bir de puzzle.
Evet. Evet.
Puzzle'da mı bana veriyorsun?
Hediyeleşmek çok güzel bir şeydir.
Hediye puzzle'da mı bana veriyorsun?
Evet.
Oynayabilirsiniz. Evet, beraber oynayın. Sonra kalabilir.
Arkadaşlar yalnız buraları yırtık çıktı Umay'la ikimizinkisi.
Bakayım. Nasıl yırtık çıktı ya? I was Huggy Wuggy.
Günaydın.
Nasıldı şarkısı?
Huggy Wuggy Gasi. Nadi. Vallahi ben de hatırlamadım.
Sen biliyor musun?
Ben Huggy Wuggy Yasi Java Babi Yagi Gece Babigi.
Yok öyle değildi. Arkadaşlar Defne'nin video, benim arkadaşımın videosu vardı. Orada bir şarkı vardı, onu çekmişti. Vallahi o şarkıyı hatırlamadım.
Hatırlamadın mı? I was Huggy Wuggy, la di tani nani, du du di di da di, da da di di di. Onun gibi bir şey şarkısı yani. Ay ağza bak ya, çok korkunç. Siz bunun neresini seviyorsunuz çocuklar?
<laughs>
Bunun neresini seviyor?
Arkadaşlar beni seviyorsanız yorumlara yazın, beni öper misiniz lütfen?
Arkadaşlar sizi ağımızla kaplayacağız.
Hiç öpülecek bir yanı yok yani.
Evet, hiç öpülecek bir yer.
Arkadaşlar lütfen beni öpün. Ben bir anne bir öpüyorum.
Tamam arkada o zaman yorumlara yazın. Siz de Huggy Wuggy ve Kissy Missy'yi seviyorsanız yorumlara yazın.
Arkadaşlar size de alırız eğer istiyorsanız.
Abone de olun artık yani. Lütfen istiyoruz.
Evet, eğer bir like Size de alacağız.
Tamam, öyle bir kampanya yapabiliriz.
Arkadaş.
Bu videonun altına yorum yapıp ondan sonra beğeni yapanlara seçeriz.
Anne.
Anne
İletişime geçeriz. Ondan sonra kura çekeriz, bir tanesine göndeririz. Evet, öyle yapalım.
Sıla'nın boyunu göstersen de çok uzadı.
Arkadaşlar ben tatile gittim.
Evet, Sıla'nın boyu çok uzun.
Bu kadar oldum. Eskiden Umay'ın şurasındaydım. Ama şimdi burasında oldu.
Büyüyorsunuz, aferin. Uzuyorsunuz zaten. Kocaman oldunuz.
Bak ben küçüğüm, şu kadarım ben.
<laughs>
Hadi size iyi oynamalar.
Ağlarım da örerim size.
Ya.